Merhabalar sevgili arkadaşlar, İlknurla Tarot kanalına hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, bugün sizlerle yapacağımız açılım uzun süredir iletişim yok. İletişimi olmayanlar için bir açılım gerçekleşecek. Bunu özellikle yorumlar bölümünde isteyen arkadaşlarıma yönelik yapıyorum bu açılımı. Uzun zamandır görüşmüyoruz ablacığım. Bunun için bir iletişime geçecek mi diye bir açılım istediler. Ben de bu iletişim geçmeyenler için de evet, onlar için bir açılım yapmaya niyet ettim bugün sevgili arkadaşlar. Evet, burada tabii ki odaklanacağız. İsterseniz ikisini de dinleyin. İsterseniz evet benim için mavi, benim için kırmızı. Kararsız kalıyorsanız size göre bir mesaj yoktur. Kararsızlık bizi neticeye götürmez sevgili arkadaşlar. O yüzden kararınızı verin. Kırmızı deste deyin, mavi yatın bir kenara. Ben mavi istiyorum deyin, kırmızı yatın. Oradan bir mesaj almaya niyet etmeyin. Eğer karar veremiyorum diyorsanız dinleyin. İkisinde de uyumlanamıyorsanız bu mesaj size göre değil sevgili arkadaşlar. Ben bu açılımları bugün günlerden pazartesi, pazar günleri elimden geldiği kadar expartner açılımı, pazartesi günleri ise uzun süredir görüşmeyenler açılımı yapacağım. Tabii ki her gönderdiğim video sizlere birebir uymayabilir. Bugünkü mesaj kimlere gidecek ben de çok merak ediyorum. Haydi arkadaşlar, ben hemen kırmızı desteği bir köşeye alarak mavi desteğiyle başlıyorum sevgili arkadaşlar. Uzun zamandır iletişim yok ve ben burada ne yapmam gerekiyor? Çünkü burası bir bekleyenler kulübü şu anda. Evet, iletişime geçecek mi, arayacak mı? Öncelikle ilişkinin dinamiklerine bakacağız. Yani bu kişi bu ilişkiyle ilgili neden iletişime geçmiyor, niye aramıyor, dünyasında neler var, neler oluyor? Bunları göreceğiz. Yani bu ilişkiye karşı bakış açısına bakalım ki sonrasında iletişime geçecek mi, geçmeyecek mi hep beraber görelim. Yani eylemleri olur mu olmaz mı? Ya da arkadaşlar her zaman söylediğim gibi tarot bizlere sadece bizi yönlendirir ama gerçek sonuç sizin kendi iradenizle alakalıdır. Nasıl davranman gerekiyor, ne yapman gerekiyor'yu sana direkt birebir bir öngörü olarak gösterir. Tabii ki buradaki irade tamamen sana bağlı. Sen iradeni kontrol edersen, ya ben evet böyle bir ilişkinin içerisindeyim, neden bekliyorum hala? Sebep nedir? Neden ben bu ilişkinin içinde kalıyorum? Bunun altındaki yatan konu nedir? Yani bunu biraz da kendinize bu sorarak da iradenizle karar verebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Burası da sizin iradenize yardımcı olsun. Evet sevgili dostlar, ben hemen başlıyorum. Niyet ediyorum. Mavi desteği isteyen arkadaşlarımızın kalbine, niyetine ve ruhuna direkt şifa olmasına niyet ederek başlıyorum sevgili arkadaşlar. Evet. Şöylelikle ilişkinizin durumundan alacağım. Onun bu ilişkiye bakışı ve senin bu ilişkiye bakışın olarak alacağım. Merkezdeki durum nedir? Yani bu ilişki neyin üzerine kuruldu? Yani ilişkinin amacı nedir?
Peki onun hamlesi ne olacak? Senin hamlen ne olacak? Ve bu ilişkinin sonucunda neler var diye bakacağım sevgili arkadaşlar. Peki. Mavi desteği seçenler şu anki gündeminizde neler var? Uzun zamandır iletişim yok. Peki iletişiminiz yoksa neler olacak? Hep beraber bakalım. Evet. Evet, burada genel durumda ne çıktı arkadaşlar? Özlem var. Çok özlediğinizi, bir an önce gelsin, hızlı bir şekilde gelsin. Yapın, yapın. Yani burada meditasyon yapabilirsiniz. Olumlu düşünceler içerisinde olabilirsiniz. Beklentinizi netleştirebilirsiniz. Yani korkularınızla değil, daha çok olumlu niyetlerinizle devam edebilirsiniz. Çünkü burada o kadar çok dişil enerjinin, daha çok dişil enerji. Bakın burada kupa şövalyesi, burada kupa kraliçesi. Birincisi, arada yaş farkı var. İkincisi, kişinin duygusal anlamda dişil enerjinin daha yüksek olduğu bir durum var. Yani bu ilişkiye daha çok sahiplenmesi gibi bir durum var. Çünkü buradaki gündem baktığımızda kişinin sizinle iletişime geçmemesinin yegane sebeplerinin altındaki yatan konu kıskançlık sevgili arkadaşlar. Bir kıskançlığa bağlı bir durum yaşanmış. Belki hayatında başka birisi olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Çünkü niye? Kişi kendini o kadar çok kapatmış ki. Yani ilişki için belki engel bile yemiş olabilirsiniz ya da kendisi sizinle artık iletişime geçmediğini söylüyor. İlişki normal olarak arkadaşlar bakın uzun zamandır iletişime geçilmiyor. Normalde ölüm kartı bu ilişkiyi bitmiş olarak gözüküyor. İlişkinizin şu anki durumu bu. İki taraf da bittiğini kabul edebilir. Bitmiş bir ilişkiden bahsediyoruz şu anda. Ama çünkü ilişkinizin durumunda bir haksızlığa uğrama durumunu yaşanmış. Yani bir anda kesip atılma durumu, ilişkiyi bir anda kopma durumu yaşandığı gözüküyor. Neden? Çünkü kişi iletişime geçtiği takdirde sizin onun hayatına fazlasıyla müdahale ettiğinizden bahseder. Çünkü ben diyor ki evet seninle hayatıma devam etmek zorundayım. İstiyorum da ama hayatıma çok fazlasıyla müdahale ediyorsun. Kim o? Kiminlesin? Nereye gittin? Niye aramadın? Neden diyor biliyor musunuz? Aşırı derecede bir sizin duygusal derecede isteklerinizin olduğunu, beklentide olduğunuzu, İlgi beklediğinizi, hatta bazıları için evlilik istediğinizi düşündüğünüz için bu kişi bu ilişkiden biraz böyle kaçıyor. Açık söylemek gerekirse bir kaçışı var burada. Sizin durumunuz onun size karşı disiplinli davranmayışı. Yani ne demek bu? Aramıyor, sormuyor, doğru düzgün ilgilenmiyor, karar vermiyor, yanımda olmuyor, yok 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 ve bundan dolayı da sizin hem kıskançlığa bağlı hem tartışmalar bu ilişkinizin direkt gündeminde gözüküyor sevgili arkadaşlar. Arada bir kıskançlık meselesi var ama bu kıskançlık meselesi böyle şöyle de bir durum var. Eğer böyle bir durum yok olup da siz kendi kendinize beni arayıp beni sormuyor, kesin hayatında bir başka birisi vardır düşüncesi yaratıyorsanız böyle bir durum yok. Onun hayatında başka birisi yok ama sizin sevgi veriş tarzınız fazla olduğu için beyefendi bu sevgiden biraz kaçış yapmış sevgili arkadaşlar. Ve gündem enerjisine geldiğim zaman burada bir kişi burada çıktı, bir de burada çıktı. Şimdi sizin onu özlem içerisinde olduğunuz, beklenti içerisinde olduğunuz, bakın hayatında kimse yok dedim ama bana Selçuk Sasa dedi ki merkezinde sen onun yasak ilişkisi olabilirsin. Yani onun gündeminde böyle bir şeye ciddi bir birliktelik istiyorsun, benden ilgi alaka istiyorsun ama burada gizlilik var diyor. Yani burada ya da istenilmeyen bir ilişkide olabilir eğer böyle bir şeyimiz yok bizim diyorsanız. Şimdi o ne yapacak dediğimde sevgili arkadaşlar, size eğer ettiğiniz dualarınız varsa, bu kişi bana gelsin, ben artık bu insanla bir sözleşmek, bir konuşmak, bir araya gelmek istiyorum dediğinizde size ilahi elden bir destek geliyor. Evet, bu ilişki tekrar eyleme geçecek olan ama somut bir adımla gelecek olan bir kişi var. Çünkü sizinle yüzleşecek. Bakın bir konuşma var burada. Somut bir adım var ancak bu kişinin biraz böyle gamhat enerjisiyle geliyor. Gamhat enerjisi hani sorumluluk alacak dedik burada ama net bir şekilde gelecek ama gamhat olduğunu da unutma. Yani bu kişi bir gamhat nedir? Evet, ben burada bir sorunum var. Ben bu sorunu atlatıyorum. Ancak sana geliş sebebim, eğer sen benim hayatıma çok fazlasıyla müdahale etmez, beni çok sıkıştırmaz, beni çok kıskanmaz. Yani muhtaçlık enerjisi var sevgili arkadaşlar burada. Siz de bunu yapmayın o zaman. Yani bu kişi, siz de bir değişim dönüşüme girin. Yani bir insanın hayatına bu kadar müdahale etmek, hayatında kalmaya direnmek de zor. Niye iletişime geçmiyor? Çünkü aynı şeyleri tekrar yaşayacağını bildiği için iletişime geçmiyor. Aynı şeyleri yaşamasın. Gamhat olduğunu unutmayın. Evet geliyor. Bir aya kadar geliyor. İnşallah bir gün olur ama genelde somut adımlar ağır ilerlediği için Rabbimin size olan bir desteğiyle tekrar geçecek, yüzleşme olacak. Bu yüzleşmenin ardından da kişi gamhat enerjisiyle geliyor ama dikkat edin.
Peki siz ne yapacaksınız? Siz de diyorsunuz ki burada bakın bir ölüm kartı burada da çıktı, burada da çıktı. Yani siz artık onun eski yaptıklarını hiçbir şekilde bir daha yapmasını istemiyorsunuz. Sizde bir dönüşüm zaten çıkmış. Bakın iki tane majör kart sizde çıkıyor. Siz eğer disiplinli ve kararlı davrandığınız sürece bu insanın biraz açık söyleyeceğim. Ya bundan bana fayda gelmez ya. Bundan hiçbir şekilde adam olmaz. Ben bunun farkındayım. Bu yer, içer, gezer, tozar. Evet benim hayatıma geldi ama ben geliyorsan tam gel. Benim için artık burası bitti. Ve ben senin hayatında sadece madem beni bugüne kadar çok seviyordun, çok istiyordun, net bir şekilde dört dörtlük bir şekilde gelmesini istiyorum. Eğer dört dörtlük bir şekilde gelmesini istiyorum dediğinizde burada bir sorun çıkabilir arkadaşlar. Niye sorun? Eğer bu kişi bana deseydi ki ben tam anlamıyla geliyorum. Evet somut, ben ona adım atacağım. Uzun zamandır iletişim yoktu, geleceğim. Yüzleşeceğiz, konuşacağız. Ama burada ya para mevzusu var aranızda ya da bu kişinin gamhat olduğunu unutmamamız lazım. Bunu unutma. Gamhat neydi? Kişi sorumluluk almaktan kaçan bir kişidir. Yani daha çok ilişkilerde sen bu ilişki için beklentilerin büyüktü. Bu da senin beklentine cevap veremeyeceği için uzaklaştı ve kaçmıştı senden. Ve sen bitiriyorsun burada bir konuda bir şeyleri bitirmesini ya isteyeceksin. Onunla olan durumun bitti mi? Örnek veriyorum, durumların nedir? Artık geçmişteki gibi davranmayacağım. Ben bundan sonra daha ona karşı frenleyerek davranacağım. Demek ki benim bu davranışlarım ona çok uymadı. Burada kendinizden daha emin, daha böyle güzel, daha seksapalite bir davranışlarınız olacak. Ama dört dörtlük. Yani bu insan gelirse beni hak eder. Gelmezse de sen bilirsin dediğiniz bir durum. Çünkü kişi diyor ki duygusal anlamda ben eğer ki o kişiden sevgi ve merhameti görecek olursam, güvenirsem onun için her şeyi yaparım. Burada rüyalarınızda görebilirsiniz. Bu insanı hissediyorsunuz. Bu insandan sevgi beklentiniz var. Bu ilişkiye sahip çıkma durumunuz var. Gene sahip çıkma çıktı arkadaşlar. Yani burada bu enerji niye böyle karışıyor biliyor musunuz sevgili arkadaşlar? Sizin bu ilişkinin içerisinde beklentiniz o kadar yüksek ki. Sevgi, anlayış, onun dışında evlilik, ciddiyet, ciddi birliktelikler, beklentilerimiz var. Ama merkezde de başka birisi de çıkabilir. Bakın bazıları için geçerli. Başkası da vardır. Bildiğiniz birisi ama bu. Bilmediğiniz birisi ise hiç bu kadar yormamıza gerek yok kendimizi. Bundan dolayı başkası olmasına dair duymuş olabilirsiniz. Ve bu size bakarken bakın evlilik istiyor diyor ama merkezde biri çıktı.
Konuştuğu biri var diyor. Bu kişi evet size iletişime geçmiş, sizinle ilgilenmiş ama bitirmiş. Çünkü kıskançlık meselesi var bu işin içerisinde. Bundan dolayı bir bitiş var. İletişime geçecek mi? Gelecek. Ama dediğim gibi ben ondan ayrıldım, bitti. Ondan dolayı geliyorum diyebilir ama biz onun bir gamhat olduğunu unutmuyoruz. Gamhata da kalkıp da bu kadar merhametle, sevgiyle her şeyine boyun bükmememiz gerekiyor. Gene burada yapılan hataları ve yanlışları kabul eden bir kadın var. Yani o güvenin sarsıldığı yerde güvenin inşa edilmesi çok zor arkadaşlar. Yani burada bir hata yapıldıysa aklınıza hep şu gelecek. Ya evet ya, bu benim zamanında bana bunları yaptı, tekrar bunları yapar mı bana? Yapacak mı acaba? Aramadığı zaman hemen bir anda takıntı haline getirebilirsiniz. İlgilenmediği zaman niye benimle ilgilenmiyorsun? Geçmişi masaya yatırabilirsiniz. O yüzden lütfen dikkat edin. Ve burada araba kartıyla ölüm kartının bir arada gelmesi bize şunu anlatır. Siz artık kararlı bir şekilde yolunuza devam edeceksiniz. Çünkü artık eskisi gibi değilsin. Eskiden yaptıklarının karşılığını, sevgini, ilgini, alakanı alamadın. Şimdi artık alacaksın. Ve bana dört dörtlük gelirsen sana sahip çıkarım. Bana dört dörtlük gelmediğin müddetçe sana sahip çıkamam. Burada bir güven inşası olacak sevgili arkadaşlar. Güvenini kazanmaya çalışacak. Çünkü ne dedik burada? Somut bir adımla gelecek. Yani bu onun şu merkezdeki durumu bitirebilir. Size karşı olan özlemini tekrar ortaya koyabilir. Burası bitirip ondan sonra gelecek diyor. Çünkü bir bitiş, somut ve ölüm kartı. Bunlar olacak. Peki size ne söylemek ister? Ne söyleyecek? Hadi bir de onlara bakalım. Bu gelişinde ne söyleyecekmiş size? Buyurun, sana çok aşığım diyor. Peki. Ailemle ve çevremle sorunlarım var. Bunları anlatacakmış sana. Peki başka ne diyor? Beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum. Yani o da onun farkında. Yani senin ondan beklenti içerisinde olduğunun farkında. İletişime geçmesi için sizin gerçekten ciddi anlamda tartışmayı, kıskançlığı bir kenara bırakıp kendi önünüze bakın. Bu kişi zaten size gelir ama bu kişiyi değiştirmek sizin hakkınızda farklı düşünmesini sağlamak da sizin elinizde. Sevgili mavi deste sahipleri. Evet, ben hemen kartlarımı topluyorum. Kırmızı desteğe geçiyoruz. Bakalım kırmızı desteğe fokuslananlar, kırmızı desteği dinlemek istiyorum diyenler. Evet, sizlere gelelim. Hep beraber bakalım sizin durumunuz nedir?
Evet, kırmızı deste için yorum bakalım nasıl gelecek? Enerjiler nedir? Beraber göreceğiz. Şurayı bir ekranın ışığı, ben bu ışığa çok takıyorum böyle. Güzel gözükmesi istiyorum. Herhalde ondan şöyle ayarlarsam çok daha güzel olacak diye düşünüyorum. Evet. Evet, şimdi gidelim bir bakalım. İlişkinizin şu anki durumunda hangi enerji var? Onun düşünceleri, duyguları, bu ilişkiye karşı koyduğu yapıları, ne varsa artık duygu, düşünce, her şey burada. Senin duygu ve düşüncelerin nedir? Ana neden nedir? Bu ilişki neyin üzerine kurulmuş? Ona bakacağız. Onun eylemleri ve davranışları, senin eylem ve davranışların nasıl olmalı ve sonuç alacağız şimdi sevgili arkadaşlar. Evet, gidiyorum bakalım. Oo, ne kadar çok majör kart verdiniz. Evet, bu ilişkinin bir geçmişi var arkadaşlar. Geçmişten bu yana yaşanan ikinizde de aynı sorunlar olabilir. Yaralı bir ilişki, yaralanmış, ayakta zor duran, zorluklar içerisinde olan, aslında etrafında sorun olmamasına rağmen sorunlar var deyip kendi kendinize düşündüğünüz durumlar da olabilir. Bir inatçılık söz konusu, savunma, kendinizi savunma durumlarınız. Çünkü bir tartışmadır gidiyor bu ilişkide. Onunla anlaşamadığınız konular var. Çok mücadele etmişsiniz. Bu ilişkiyi tekrar yeniden, yani o ayrılmadan önce, iletişime geçmeden önceki durumlar bunlar. Ayrılmadan önceki durumlarınız. Bir mücadeleniz var sizin de. Ettiğiniz mücadele onu kazanmak adına mı? Yoksa disiplin, yok disiplin diyorum pardon. Ona yaptığınız davranış şekilleriniz, kişi şunu söylüyor. Sizin biraz kavgacı bir yapınız var diye düşünüyor. Ya da siz kavga ediyordunuz onunla. Hani niye bu kadar böylesin? Çünkü yaralı bir ilişki diyor. Bakın bir geçmişi var bu ilişkinin. Çünkü şöyle bakalım. Korkak olarak mı düşünüyorsunuz siz bakayım ona? Oo, ne kadar insanlar çok çıktı. Şimdi bakın buradaki inatçılık, buradaki sebep, burada gene bize böyle iletişimi olmayanlardaki enerji şu arkadaşlar. Hala umut, beklenti, ciddiyet, sorumluluk, gelecek mi, gitmeyecek mi, ne yapacak? Burada melankolik bir enerji. Bakın diğer kartta da aynı enerjiye yaydı. Bu enerjide de melankolik bir enerji var. Sizin melankolik ve ruh halinizde beklentilerinizin büyük olduğundan bahsediyor ama bu genelde tatlaret aslında Bu kadar ağır enerji hiçbir ilişkinin kaldıramayacağından bahseder. Çünkü o kişinin korkak olduğunu, ciddi bir ilişki için sorumluluk sahibi olmadığına dair bir tartışmalar yaşanmış. Bu kişi evli mi acaba diye düşünüyorum. Çünkü burada 2, 3, 4 kadın çıktı ama bu kadınların ikisi sizin enerjiniz. Bir tanesi şuradaki bir kadın, burada da farklı bir kişi. Yani bu ilişki biraz karışık bir ilişki olarak veriyor sevgili arkadaşlar. Onu da anlatacağım. Diyor ki bana hiç güvenmiyor. Bana güvenmediği için ben bu ilişkiyi bitirdim. Bana güvenmediği için bu ilişkide kalamadım. Sürekli benim üzerimde güvenmediğini hissettiren davranış. Ay burada da kıskançlık çıktı arkadaş. Bunun nasıl bir enerjidir böyle? Korktuğunu söylüyorsunuz. Yani burada ben merkezci diyorsun. Hiçbir şekilde bana karşı olan davranışlarında tam olarak net değildi. Hep sürekli bana huysuzluk yapıyordu. Hep kendini kapatıyordu benden. Bir araya hep sürekli bu enerjiyi bize sokuyordu. Tam olarak bana sahip çıkmıyordu. Ben bu saatten sonra hani o da istiyor ki tamam ben de artık bir karar alacağım. Sen madem bana güvenmiyorsun ben de seninle iletişimi kestim. Sürekli bu baskıdan kurtulmak isteyen ve bu enerji bu yüzden kesilmiş olan bir kişi var. Gündeme baktığımızda bakın sevgili arkadaşlar, kişi zaten burada sizinle beraber olmak istiyor ama prens enerjisi, yani toy bir enerji var burada. Yani sizin beklentileriniz belki evlilikti, belki ciddiyetti, belki bu insan bu kadar çok bu ilişkinin içerisine niye sahip çıkmıyor diye kıskançlık yarattınız. Bağlanmak istedi, bağlılık istediniz, belki ona çok şeyler kattınız. Bakın burada bir cinsellik de var bu işin içerisinde. Yani onun size karşı olan uzun zamandır hayatınızda olmuş olabilir, uzun zamandır da olmamış olabilir. Bu tamamen sanki yaşandı da kısa zaman içerisinde çok şeyler yaşandı gibi de düşünebilirsiniz. Ama bu ilişkiye kişi şunu yapmıyor. Evet, senin hayatındayım. Somut bir adım var burada. Ama bu kişi basiretsiz. Yani ne demek bu? Hayatındayım ama daha fazlasını benden bekleme. Daha fazlasını benim sana yapmamı bekleme. Çünkü bu ilişki toy bir enerjide diyor. Yani böyle sağlam sağlam net ben buradayım diyen bir enerji yok. Bu yüzden tartışmalar, haksızlıklar, bağlılık duyguları çok fazlasıyla var. Yani buraya kesinlikle sevgili arkadaşlar dikkat edin. Yani o kişiyle ilgili düşüncelerinize, beklentilerinize dikkat etmeniz gerekiyor. Doğru kişiyi mi sevdiğinize lütfen emin olun. Çünkü burada bu kişi adaletin altında şeytan kartı çıkmış. Burada bağımlılıkları var. Cinsel durumu var. Bundan sonraki süreci nasıl olacak dediğimde bakın o ne yapacak bu süreçte? Buradaki süreç şeytanla geldi. Yani kişinin size karşı niyetine dikkat edin. Sizin onu beklediğinizi bildiği için ben ona bir adım atayım. Bakalım hala beni bekliyor mu? Hala bakalım orada mı? Hayatında başka birisi var mı? Benim hayatımdaki başka birilerini hep böyle kıskandı. Biraz da ben onu rahatsız edeyim gibi sizi merak eden bir kişi olacak diyor. Eyleme geçecek mi? Evet, eyleme geçecek. Ama bir de buranın aması var.
Sizin duruşunuza bir bakın. İmparator, yani bana öyle bir gelmen lazım ki benim şu anda sana taviz vermemem gerekiyor. Burada taviz vermeyen, başta o kadar çok taviz vermişsiniz ki şimdi artık bundan sonraki geldiğinde ona taviz vermeyeceğinizi. Hatta onu cepte değil, onun cebinde de değilsiniz. Sizin hayatınızda başka kişiler olabilir, o öylesine gelsin. Yani gelsin ama benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Gelmesi benim için, yani iletişime uzun zamandır girmemişsinizdir ama hayatınıza başka insanlar da almış olabilirsiniz. Başkalarıyla tanışmış da olabilirsiniz. Hani böyle bir durum var. Sizin istediğiniz sağlam bir şekilde gelmesi. Bakın burada da imparator kartı. Siz artık güçlü duracaksınız. Önceden bu kadar güçlü değildiniz. Belki tartışıyordunuz, kazanmak istiyordunuz bu ilişkiyi. Artık karşısında gayet güçlü duracaksınız. Tebrik ediyorum size. Ve ancak bir dişil enerji hayatına gelecek olan, iletişimi olmayan kişinin karşısında güçlü duracak diyor. Ve onu o zaman hani bu aslan buraya gelecek, bu kedi buraya gelecek. Evet işte burada yanınıza geliyor arkadaşlar. Sonuna kadar da yanınızda olacak diyor ama sizin bir şeyler yapıp yapmadığınıza, bu kadar zamandır hayatında biri var mı yok mu diye merak ederek gelecek. Çünkü sizde hiçbir şekilde ses yok, iletişim yok, aramak yok, ona hiçbir şekilde taviz yok. Tavizinizin sebebi de imparator olmanızdan, yaşadıklarınızı ve gördüklerinizi göz önünde bulundurarak ondan bana hayır gelmez ya da o işte benim için ciddi bir şeyler istemedi ya da o hayatımda vardı ama yoktu dediğiniz durumlar, haklısınız da. Gerçekten bu durumda da haklısınız. Çünkü siz o kadar çok çaba gösterseniz de karşı tarafın bunu anlayamadığı zaten gözüküyor. Ve burada haksızlığa uğratmak, bazıları şunu söylüyor: sen bir gel, sen bir yanıma gel, ben biliyorum sana neler yapacağım. Çünkü burada bir kıskançlık mevzusu. Yani seni kıskanabilir. Hayatında neler oldu, sen bana neden bunu yaptın diyen bir tartışma yaşayabilirsiniz. Bakın burada bir haksızlık var ve bir kıskançlıkla beraber güçlü bir durum. Kişi yanınıza geliyor, iletişime geçiyor, sizi arıyor. Çünkü yanınıza getirdiniz artık. Yani sizin bu duruşunuz onun yanınıza getirmiş oluyorsunuz. Ama bu sefer o sizi kıskanmaya başlayacak. Bakalım. Sizin çünkü imparator duruşunuz bu kişiyi yerle bir ediyor. Yani güçlü duruşunuz. Önceden bu kadar güçlü değildi. Şimdi bu kadar neden güçlü? Niye bu kadar güçlü? Çünkü senin ne olduğunu öğrendi çünkü. Yapacak bir şey yok. Soralım. Düşündükçe geçmişine sıkışıp kalıyorum. Geçmişime sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor. Evet, şuradaki konu arkadaşlar burada. Buradaki geçmişle ilgili konular. Peki devam ediyorum.
Benim hayalim sensin. Peki. Bir daha. Sana çok aşığım dedi. Evet, bu kişinin gelmedi. Geçmişle ilgili problemlerini çözüp ondan sonra senin yanına gelecek. Bir de seni bal gibi bir de kıskanacak. Çünkü sen taviz vermeyeceksin. Eskisi gibi artık eski ben değilim. Senin neler yaptığını, bundan sonra neler yapacağını görmek istiyorum. Ama burada bir şeytan enerjisi de geldi. Ben şunu şöyle alıyorum. Beni acaba hala bekliyor ve merak ediyor musun? Biraz kurnazlık çalıştıracak. Yani bir deneme yapacak burada sevgili arkadaşlar. Bu da Oğlak enerjisinde çıktı arkadaşlar. Oğlak Burcu ne zamana geliyor? Onu hesaplayın. Oğlak Ocak aylarına doğru. Yani o zamanlarda, yani ha deyince iletişim yok. Ocak aylarına doğru gelecek ama siz onu Koç dönemine kadar, yani Koç dönemi nedir? Mart ayına kadar biraz süründürme olayınız var. Bunu yaşayacaksınız. Ama bu ilişkinin temel sürece oturması için, bu ilişki net bir şekilde kurulması için bu sürecin Ağustos ayını beklemesi gerekebilir. 8. ayını gösteriyor sevgili arkadaşlar. Yani bu tarz iletişim kopukluklarının altındaki sebeplere de baktık biraz. Neden olduğunu, neden bu hale geldiğinizi de gördük. Bazı kişisel kişilikler var burada. Bazı kişisel o kişiliklerde de kesinlikle psikolojiye dayalı. Eğer ki hayatınızda bir insana bağlı olarak iletişime geçmesini bekliyor ve kafayı hala oraya takıyorsanız sevgili arkadaşlar, buradaki problem tamamen sizin içinizde. Siz kendinize sorun, neden ben bu insanı hala bekliyorum? Belki de yanlış yanlış olmasına bağlı hala bekliyorum. Çünkü burada bir değersizlik duygusu var. Bu kişiliğin altında. Sizin de değersizlik duygunuz, beklenti içerisinde olmanız ve hırs yapmanız. Bu hırs yapmanızla alakalı. Çünkü burada bir güç enerjisi çıktı. O hırsınızla alakalı durum var. O bana gelecek. Ben onu bir şekilde hayatıma sokmak istiyorum. Burada hırsınızı yanlış kullanmayın. Çünkü hırsı yanlış kullanmışsınız başında. Hep bir mücadele, hep bir tartışma, hep bir koşuşturma. Neredesin, ne yapıyorsun? Bir tartışma alanı yaratmışsınız ona ve bu tartışmalardan sonra da iletişim kopmuş sevgili arkadaşlar. Onu hayatı eğer sizi mutlu etmiyor, sizi huzurlu etmiyorsa ondan birçok var sevgili arkadaşlar. O olmazsa başkasıyla hayatınıza devam etmeye çalışın. Bunlar kızı bin kişi ister, bin kişi alır, bin kişi ister, bir kişi alır hesabı. Bir tane kişiye takılıp da kalmayın. Onun belki daha henüz bir ilişkiyi taşıyabilmesi için olgunluğa erişmesi gerekiyor birinin. Eğer olgunluğa yetişmemiş bir insanı tanıdıkça öğrenirsiniz. Eğer olgunluk gerektirdiyse bu insan size sahip çıkıyor, zaten bu üzüntüleri size yaşatmaz. Anladınız mı sevgili arkadaşlar? Sizleri seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.